Şırnak Üniversitesi Cizre Meslek Yüksekokulu 533 öğrenci ve 23 öğretim görevlisiyle 2014-2015 eğitim öğretim yılına başladı.
2014-2015 eğitim öğretim yılı açılış programına hepiniz arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Akabinde açılış konuşmasını yapan Cizre Meslek Yüksekokulu Müdürü Vedat Sönmez, 8. eğitim yılına başlayan Meslek Yüksekokulu'nda 232'si kız, 301 erkek olmak üzere toplam 533 öğrenciyle yeni bir eğitim yılına başladıklarını söyledi. Akademik yıl açılış töreninde konuşan Rektör Profesör Doktor Ali Akmaz, 2008 yılında 115 öğrenci, bir yabancı dil hocası ve bir de yüksekokul müdürü ile eğitime başlayan Cizre Meslek Yüksekokulu'nun şu anda 533 öğrenci ve 20 öğretim görevlisiyle eğitim öğretime devam ettiğini dile getirdi.
Ortalama olarak %500. Dolayısıyla bunda emeği olan bütün arkadaşları kutluyorum, tebrik ediyorum. Yine öğretim kadrosuna baktığımız zaman bütün derslerimiz akademik personel tarafından verilmekte ve her bir bölümün açılması için gerekli asgari limitleri sağlamış, en azından yüksek lisansı bitirmiş 3 hocamız bulunmakta her bir bölümde ve 3 bölümümüzde eğitimimiz devam ediyor. 23 öğretim kadrosundaki hocamız.
Şırnak Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Akmaz'ın ilk açılış dersini verdiği yeni eğitim yılı açılış töreninde KOSGEB Şırnak İl Müdürü Eşref Çakır, KOSGEB'in faaliyetleri hakkında kısa bir tanıtım yaptı. Yapılan konuşmaların ardından KOSGEB'in uygulamalı girişimcilik eğitimini başarıyla tamamlayan 45 öğrenci için sertifika töreni düzenlendi.
Emin Bey, Malik Bey, Mehmet Sadık Demirtaş,
Mehmet Sadık.
Gökhan Gökhan.